Herkese bugün
Merhaba arkadaşlar. Duyuru ile karşınızdayız.
4 tane olacak.
Evet, 4 tane.
Birincisini söyleyeyim hemen.
Hemen başlayalım.
Arkadaşlar bizim en son attığımız video bir hafta önce.
Bir hafta.
Bir haftada video atamıyoruz. Neden ise bilgisayarımızın bozuk oldu maalesef. Eski videolarımız da bilgisayarda olduğu için onları da atamıyoruz.
Bir de bilgisayarımız bizim eski olduğu için hep sık sık bozuluyor. O yüzden.
Evet. Ve arkadaşlar tabletten çeksek bile görüntü ve kasıyor baya.
Kalitesi düşük. Bu videonun da kalitesi. Evet. Bu videonun da kalitesi çok düşük olacak.
Evet. Bulanık gibi.
Evet. İkinciye geçelim mi?
Olur.
İkincisi çok önemli. Gerçekten de çok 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 önemli. İkincisi bizim adımıza birileri hesap çalıyor. Mesela şöyle yazıyorlar ki mesela videodan görüyorlar bizim nasıl desem evet biz diyemedik.
Sevdiklerimizi
Neyse diyorlar ki merhaba ben BSP İkizler'den Öykü veya Masal.
şifreni ver, senin hesabını güzelleştireceğim.
Evet, video çekeceğim senin hesabında.
30 levellik falan yapacağım diyor.
Evet diyor.
Tavşan terlik alacağım. Öyle bir şeyler diyor.
Ve hesabı çalıyor. 18 levellik bir hesabı çaldı o şahıs.
Evet. Evet. Bir kişi ama biz tanımıyoruz.
Evet.
Maalesef.
Lütfen aynen inanmayın.
İnanmayın.
Ve arkadaşlar biz niye gidip yan hesaptan isteyelim?
Ve yani haksız yere biz suçlu oluyoruz.
Hesap evet.
Hesap çalıyoruz.
Evet. İftira oluyor. Ve arkadaşlar şöyle bir şey var. Biz gidip niye yan hesaptan isteyelim? Gerçek hesaptan isteriz. Hem biz istemeyiz bile yani.
Aynen.
Bu olay moralimizi çok bozdu.
Çok önemli. Evet, çok önemli. Dün olmuştu değil mi bu olay?
Evet dün oldu. Ve hesabı kurtardık iyi ki. Zaten 18 levelde. Şimdi arkadaşlar üçüncü duyuruya geçelim. Üçüncüsü arkadaşlar bizden lütfen hesap istemeyin. Çünkü biz hesap vermiyoruz. Biz kanalımıza çekiliş olarak veriyoruz.
Evet.
Ve bir kişi var bir sürü hesap açıp bizden hesap istiyor. Yani
Ve kendisini acındırıyor biraz.
evet, acındırmaya çalışıyor.
Lütfen yapmayın arkadaşlar.
Ve o kişi galiba tanıyorum ama tanıyorum galiba.
Başka kişiler de istiyor tabii ki de.
Evet ama istemeyin arkadaşlar, biz kanalımıza zaten yapıyoruz. Yani gerçekte de veriyoruz. Mesela hesap çekilişi yapıyoruz ama veriyoruz.
Ve 300 aboneye az kalmış.
İsterseniz sorabilirsiniz Ege Çocuk'ta.
9 abone. Son 9 abone.
Çok teşekkürler.
Lütfen abone olun.
Dördüncü duyuruya geçelim.
Evet. Arkadaşlar 300 abone olunca biz size demiştik 40 levellik tavşan terlik hesap vereceğiz.
Evet. Vereceğiz. Evet, gerçekte de vereceğiz.
Arkadaşlar 300 abone olunca biraz geç gelebilir o hesap çekilişi.
Evet. Çünkü 90 levele geçmeye çalışıyoruz.
Çünkü biz 90 level olmaya çalışıyoruz.
Fakat yani 90 levele geçmek için 3,5 milyon istiyor.
Evet.
XP istiyor. Birazcık zor yani.
5 günümüzü
300 abone olursak biraz çekiliş
2 gün, 5 gün, hatta 6 gün.
6 gün, bir hafta sonra gelebilir. Yani geç gelebilir.
Evet. Ama gelecek.
Evet, gelecek. Sözümüzü verdik çünkü.
Evet, söz verdik.
Neyse, bizim videomuz bu kadardı.
Abone olmayı. <laughs> Biraz değişik söyledim.
Evet. Ve like tuşuna basmayı unutmayın.
Bay bay. Görüşmek üzere. Abone olmayı da unutmayın lütfen.
<laughs> Bay bay.